Ona gerek yok herhalde. Ona gerek yok Osman.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Tamam. Hocam sakin. Tamam. Hocam geçmiş olsun.
Bir, iki, üç. Tamam gidelim. Tamam. Hadi. Tamam. İkiniz beraber, üçünüz beraber. Kimse yaklaşmasın.
Serhan abi, Serhan abi.
Ali siz neredesiniz? Aç abi, aç abi, az daha aç abi.
Biraz, biraz daha geriye doğru.
Aç, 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 aç.
Sakin, sakin. Arkadaşlar biraz anlayış gösterelim, ön tarafa doğru gelmeyelim. Beyler, beyler doğru gelmeyelim. Arkadaşlar.
Hey, hey. İtemeyin, itemeyin. Hayır! Yapmayın! Arkadaşlar! Hayır, hayır!
Beyler,
Lütfen! Çek, çek! Çek, çek! Şenol Hoca geldi, Şenol Hoca. Şenol Hoca geldi, girin abi.